Bugün bir bilezik atölyesindeyiz. E, altın nasıl bileziğe dönüştürülüyor bunu an be an sizlere göstereceğiz. E, şimdi ne yapıyoruz şu anda? İlk aşamasındayız sanırım, değil mi?
Şu anda erime aşamasındayız. Eritip döküm yapacağız kalıplara. Buradan da silindir dediğimiz işlemlere, e, işlem aşamasına devamı gelecek daha sonradan.
Hı hı.
Şu anda bir döküm gerçekleştireceğiz.
Şu an altın oldu değil mi bu?
Evet, altın lama dediğimiz şu an silindire işlemeye hazır vaziyette devam edeceğiz. Şu an silindir dediğimiz bunu inceltme, kalınlaştırma, milimine göre, e, bilezik siparişine göre buradan e, boy ve ebatlarına göre ayarlamasını yapacağız.
Buradaki defteriniz sanırım e, burada siparişleriniz var.
Günlük siparişlerimiz.
Hı hı.
Evet.
Tamam.
Burada da silindirimizin hangi modelin e, nerede ayarları geldiği yazılı.
Şu anda altını silindirden geçiriyoruz. Ee, burada işlem daha ne kadar sürecek? Bu işin en zorlu kısmı neresi? Size onu soralım.
Bu işin en zorlu kısmı yani dikkatli olmak gerekiyor. Burada çalışırken çok ustalık isteyen bir iş. Yani burada uzuv kaybı çok verdiğimiz bir makine. Meslektaşlarımız da daha iyi bilir bunu. Bu makinede çalışırken çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani kuyumculuk sektörünün en tehlikeli makinesi bu diyebiliriz açıkçası.
Burada teknik aşamada bir Burada teknik aşamada bir kalınlık istediğimiz ölçüye getirdik. Daha sonra burada düz basma işlemi dediğimiz, buradan şu şekilde görürseniz, şimdi burada düzleştirip basma işlemi yapıyoruz.
Şu an nasıl bir bilezik olacak?
Bu ajda dediğimiz, ajda müjde bu ara çok moda dediğimiz bir bilezik var. Ajda, müjde o tarz bilezik, düz. Buradan çekme işlemi yaptıktan sonra istenilen gramı artık burada ayarını yapıyoruz. Bu şekilde. Bu bizim ölçü cetvelimizdir. Bu şu anda mesela yirmi beş gram bitecek bir ajda modeli. Buna takriben üç veya iki buçuk üç gram arasında bir pay bırakıyoruz. Bu şekilde.
Bilezikte en hızlı olan model Ajda Müjde gibi modeller mi?
Şu anda onlar yatırımlık, hem sade hem spor, her türlü elbiseye uygun bayanların tercihi o gidiyor. Bu iki buçuk gram kaldı işleme payı dediğimiz. Ee, bu şu anda yirmi beş gram bitecek bir bilezik.
Şu an bu tam yirmi yedi buçuk gram altın, yirmi beş gram olarak bir ajda müjde gibi bilezik haline getirilecek. Rengi verilecek şimdi. Size ben vereyim. Hemen.
Şu an tamamladım. Nişadır dediğiniz toza sokuyorum. Tekrar suya. Bu altını hem renk veriyor hem de yumuşatıyor.
Bu maddenin adı nedir?
Nişadır.
Nişadır. Hı hı.
Hı hı. Bu altını hem yumuşattım şu anda hem de suya soktum. Renk verdim yani. Nişadıra sokup renk verdim.
Hı hı. Şu an gördüğünüz gibi e, sıcak mı ben tutuyorum ama değilmiş.
Yok değil. Soğuttum. Suya soktum.
Tamam, harika. Şu an gördüğünüz gibi e, bir yirmi yedi buçuk gram şu anda elimde tuttuğum rengini e, rengi düzeltildi. Renkli bir, rengi bildiğimiz bir altın haline getirildi. Şimdi de artık bunun tamamlaması yapılacak. yirmi beş gram bir ajda bileziğe dönüştürülecek. Şimdi bunlar altın kaynaklar. Birazdan bir e, toka da gelecek ama biz ajdamızı buraya getirdik. Şu anda ne aşamasındayız?
Şu anda kaynak aşamasındayız. Bileziğin kaynakını, kaynağını yapıyoruz. Kaynaktan sonra işlemimiz daha sonra devam edecek.
Şu an ajda bileziğimizin, ajda bileziğimizin kaynağı bitti. Arkadaşımız bir temizleme işlemi yapacak. Şu da gösterdiğimiz gibi toka sadece.
Bir altın toka.
Evet. Hemen yetiştirelim arkadaşımız.
Ne kadar bakır eklenirse o kadar hayırlı.
Şu anda kaynak yerini düzlüyorum. Kaynak yerini düzlemezsem içeride attığımız kalem makineler ne de buraya takılıp kırılabiliyor. Çekişle burayı tesviye yapıyorum daha doğrusu. İçini tesviye yapıyorum düz olması için. İçinde kaynak var. <clears throat> Düz olmasını sağlıyor. Yani düzgün bir görüntü olmasını sağlıyor. Eğer içini tesviye yapmazsam düzgün bir görüntü olmaz. Boylama işlemine giriyor şimdi.
Şu anda bileğe göre bir ayar yapılıyor sanırım.
Şu anda evet. Şu anda yirmi bir numara oldu bu.
Şu an takılabilir durumda gibi. Ee, son işlemimiz mi kaldı?
Hayır, daha birçok işlemi var. Şimdi E olacak.
Hı hı.
En amacı da buradaki şişliği alıp düzeltmek.
Yani halk dilinde törpülüyor diyebilir miyiz?
Aynen diyebiliriz hemen hemen. Bir nevi yani. Tamam. Şimdi yanına işlem yapılacak. Arkadaşım yapsın onu da.
Bunlar da sanırım bitenler mi?
Evet.
Hı hı.
Nerede bir tane bilezik.
Bunlar da biten ajda modelleri.
Şu anda kenarını düz ve pürüzsüz olmasını sağlıyorum. Kötü bir görüntü olmaması için. <clears throat> Eğer bu işlemi yapmazsam kenarları çapaklı ve ele batabiliyor.
Şimdi size şunu sormak istiyorum. Ben de bir kadın olarak altın takmayı çok seviyorum tabii ki. Ee, mesela bu ajdaların gördük. Birazdan da bitecek bize özel yaptığınız ajda. Ee, bunlarda ciddi bir işçilik var. Ama bazen sosyal medyada benim de önüme düşüyor. İşçiliksiz rakamlar. Çok daha benim de normalde aldığımdan çok çok daha ucuzuna verilen rakamlar var mesela.
Evet.
Peki bu satış nasıl oluyor?
Yani bu satışlar genelde e, buradan kuyumcu arkadaşlarımızı şimdi yani nasıl söylesem düşürmek istemiyorum buraları ama e, genelde bu işin atölyecilerini hep arka plana bırakıyor kuyumcu arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi şu en basit bir ajda bilezik tamamen işçiliksiz olarak geçer sosyal medyada. Hani bunu toprağa sipariş vermiyorsunuz.
Yani bu altın topraktan, kayadan, oradan buradan çıkıyor ama bir ajda bileziğinin ne kadar istasyondan, ne kadar elle emeklerimizle yapıldığını, yani bunu tamamen kuyumcu arkadaşlarımız suistimal ediyorlar. Yani artık onlar nasıl bir kar ederekten satış yapıyor orasını biz karışamayız. Biz yapıp işçiliğimizi koyup yani bunu kuyumcu arkadaşlarımıza teslim ediyoruz. Buradan da müşterilerimize gidiyor. Yani geri kalan kısmı sosyal medya kısmına pek karışmak istemiyorum. Onlar onların kendi e, inisiyatifi, aldıkları rakamlar oralarına karışıyor. Ama bir bileziğin en işçiliksiz dediğimiz şu anda ajda bileziğidir, doğrudur. Ama en az on beş yirmi istasyonu var atölyede. Yani şu ellerimizin bile ne hale geldiğini az çok görebiliyorsunuz. Bunlar akşamları sızlama yapıyor, ağrı yapıyor. Yani biz burada helalimizden çalışıp kazanmaya çalışıyoruz.
Şimdi şu anda gördüğünüz gibi biraz daha bu çok parlak değil herhalde, değil mi? Biz bunu parlatacağız şu anda. Hı hı.
Dediğimiz altını şu an parlatıyorum. Bu şekilde. Böyle sürttükçe içi parlıyor. Amaç o. Şu şekil alıyor en sonda. Şu anda tambura atıyorum.
Hı hı.
Tamburda da üstü parlıyor, yanları parlıyor. Şu an yanları sarı, yanları parlayacak.
Tambur artık,
İçi parladı zaten.
tambur artık son işlemimiz değil mi?
Son işlem, sonra da makinede işleniyor.
Hı hı.
Sonra da bitiyor, bu kadar.
Şu içeride siyah siyah nokta böyle küçük küçük şeyler var. Onların adı nedir?
Bunlar mı bilye?
Bilye.
Hı hı. Birbirine çarptıkça parlatıyor.
Elinle al göster kameraya istersen.
Bunlar bilyeler.
Aha, bunlar bilyeler, çelik bilyeler. Birbirine çarptıkça bileziği parlatıyor. Yanlarını, üstünü, her yerini parlatıyor.
E benim konuşmama gerek yok burada. Detay almayacağız. Artık parlak bir noktaya geldi bu, değil mi?
Evet, parlak şu anda da e, son aşamasındayız artık. Üzerine bir elmas kalem dediğimiz harbi elmasla işlemesini yapacağız. Ondan sonra temizlenip müşteriye satışa hazır bir bilezik olacak artık.
Şimdi elimizde biten bir Adana burması ve müjde bilezik var. Bu elimde gördüğünüz de ucunda gerçek bir elmas var. Ajda'ya artık son halini verecek. Hem parlaklığını verecek hem çizimi verecek. Ee, bu makineden da altınlar e, biraz çapaklanıyordu, değil mi? Doğru söyledim.
Evet, çapaklar çıkıyor buradan.
Çapaklar çıktığı için biz arka tarafa geçeceğiz ve ustamıza bırakacağız artık yeri.
Tamam, teşekkür ederim.
Şu an gördüğünüz gibi bilezik.
Ben geleyim.
Bilezik yirmi beş gram istenildiği gibi.
Gramajı da ayarlandı bu makineyle.
Evet. Şöyle parlatayım.
Artık takmaya hazır mı?
Tabii de-, deneyebilirsiniz.
Deneyelim mi ilk? Şimdi şöyle, benim de biraz bileğim büyük ama bana büyük oldu bu.
Evet.
Artık müşteriye gidecek bu. Bu şekilde Ajda bilezik hazır diyelim. Başla.
Bu yaptığım işlemin adı zemin atmak oluyor. Zemin, bileziğin zeminini oluşturuyorum. Sonra da üstü makinede işleniyor.
Başlayabilirsin.
Başlıyorum. Şu an hafiften geçtim. Tekrar paso dediğimiz işlemle paso vererek bileziğe daha çok dalıyorum. Daldıkça gram çıkıyor bilezikten. Bir kez daha geçeceğim. Kapıyı bir kapatsana. Şimdi bilezik.
Zeminde atılan bileziğin bitmiş halini şimdi size göstereceğim. Şu şekilde. Buyurun.
Orta hali buydu galiba, değil mi?
Evet.
Son aşamasından önceki.
Aynen. Buram ver bakayım bunu.
Şimdi bununla birlikte.
Şu şekilde.
Bu da C N C'den çıkan hali.
Şu orta hali diğer yanında. Bu da bitmiş hali artık.
Hı hı. Şöyle gösterelim.
Sadece iç parlak.
Bunun ismi neydi bu bileziğin?
Buna Manisa bölgesinde baba diyoruz. Ege bölgesinde. Baba dediğimiz bir model.
Baba modelinin başlangıcı, orta hali ve son bitmiş halinde böyle gösterelim size. Zamandır yapıyorsunuz, kaç yıldır ustasınız?
bin dokuz yüz doksan yedide başladım bu mesleğe. Derslerimin iyi olmamasından, amcam bu meslekteydi zaten, toptan kısmındaydı. Bu mesleğe sıcaklık olaraktan akıllanalım diye gönderdiler bizi. Benim de el yatkınlığım, yani böyle becerilerim çoktu. Okumayı da sevmeyen birisiydik. Ee, o yıldan beri bu mesleği yapıyorum, severek yapıyorum. Okuldan kaçar, kaçıp da işe gelip de yani koşa koşa çok sevdiğim için ustalık, usta olduk.
Onun dışında yirmi dokuz yıl oluyor aşağı yukarı.
Peki zorluğu nedir bu mesleğin? Mesela bir makineyi gösterdiniz, e, bir yani iş kazası riski var. E, Riskin yanında başka neler söyleyebilirsiniz? Ne tür durumlarla karşılaşıyorsunuz?
Yani çalıştığımız makinalarda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Onun dışında asit dediğimiz asitlerle uğraştığımız yani e, teması çok az düzeyde olması gerekiyor. Döküm yaparken dalgın olmamak gerekiyor, üstümüze sıçrayabilir. Bunun dışında temin gördüğümüz, işlem yaptığımız makinalarda dalgınlık kabul etmeyen makinalar. Yani e, kendimizi işimize özverili olaraktan vermemiz gerekiyor açıkçası. Yani kapıdan içeriye girdiğimiz zaman tamamen bileziği üretim odaklı olarak gelmemiz gerekiyor. Bunun dışında her mesleğin bir zorlukları var tabii ki de ama kuyumculuk mesleğinin çıkan çapaklarının temizlik açısından akşama kadar daha temiz, daha dikkatli. Biliyorsunuz gramı bugün altı bin iki yüz altı bin üç yüzlere çıktı. Her çıkan çapak milli servettir. Buna dikkat edilmesi gerekiyor atölye sektöründe. Öyle.
E, peki çırak bulabiliyor musunuz?
Yani açıkçası artık on üç on beş yaş çıraklarını bulamıyoruz. Artık böyle üniversiteden çıkmış, ne bileyim askerliğini yapmış, gelmiş elemanlar bulabiliyoruz. Bunlara da çırak denmiyor artık. Direkt işe başlayıp işte ben usta oldum kıvamında kafaları yaşıyorlar. Ama bu meslekte hani atalarımızın dediği gibi ağaç yaşken eğilir. Eğilemiyorlar. Gördüğünüz gibi on beş istasyonda yani e, ben her istasyona hakimim. Ama gelen e, üniversiteden çıkmış bir arkadaşımız çok uzun yılları alıyor. Bunlara hakim olması için çok aşırı yıllarını alması gerekiyor.